Evet. Aşağıda verilen alıştırmaların sapma değerleri normal delik ve normal mil sistemi tablolarından bularak en büyük ölçü ve en küçük ölçü değerlerinin hesaplanması. Şimdi çap kırk, küçük n beş. Şimdi normal delik sisteminden çap kırkı buluyoruz. kırk ölçüsü otuz ile kırk arasında. E, tolerans değerimiz N beş olacak. E, yani sıkı geçme yapmışlar. E, ne yapıyoruz? Artı yirmi sekiz artı on yedi. Artı yirmi sekiz artı on yedi. Yazıyoruz buraya. Artı yirmi sekiz artı on yedi. Ee, şimdi hesaplayalım. Bunun öncelikle yazımını düzeltelim. Çünkü burası mikron halde. Şimdi eğer ölçü çizgisi üzerine yazıyor olsaydık bu çapı çap kırk diyecektik. Ya N beş yazacaktık ya da toleransların açık halini yazacaktık. Artı sıfır virgül sıfır yirmi sekiz, ikincisi de artı, alt değer de artı, artı sıfır virgül sıfır on yedi. Şimdi e, en büyük ölçüyü bulalım. En büyük ölçü eşittir anma ölçüsü artı tolerans. Anma ölçüsü neydi? kırk milimetre. kırk artı sıfır virgül sıfır yirmi sekiz. O da ne yapar? kırk virgül sıfır yirmi sekiz. En büyük ölçü bu. Ee, en küçük ölçü anma ölçüsü den e, e, toleransı, alt toleransı e, ekliyoruz. Eksi ise çıkartıyoruz. Artı ise artı olarak kalıyor. E, zaten sıkı geçme olduğu için e, ölçünün altına inmemesi gerekiyor. Tam e, değerin e, anma ölçüsünün altına düşmemesi gerekiyor. kırk artı e, işareti eksi olsaydı çıkartacaktık. sıfır virgül sıfır on yedi toplayarak gideceğiz. Bu da en küçük sıfır virgül on yedi. Bu ölçüler milimetre ölçüsünde olabilir. Evet. elli beş K yediyi bulalım. Ee, çap elli beş. Öncelikle elli beşi tabloda yerini buluyoruz. elli beşi bulduk. elli beş burada. Ee, elli ile altmış beş arasındaki rakamların hepsi için geçerli. Ne, neydi bizim ölçümüz? K yedi. Ee, buradan geliyoruz K yediye. K yedi nerede?
Şuradan da K yediden iniyoruz. Değerimiz kaçmış? Artı dokuz eksi yirmi bir. Hemen artı dokuz eksi yirmi bir. Bunlar tabi mikron cinsinden. Hemen ölçüyü düzgün yazalım. Çap elli beş. Üst değer artı sıfır virgül sıfır sıfır dokuz. Alt değer eksi sıfır virgül sıfır yirmi bir. Ee, bunun en büyük ölçüsü, en büyük ölçü elli beş artı sıfır virgül sıfır sıfır dokuz. O da eşittir elli beş virgül sıfır sıfır dokuz milimetre eder. En küçük ölçü elli beş eksi sıfır virgül sıfır yirmi bir. Ee, bu geçme türü aynı zamanda tutup geçme. Ee, o yüzden çap birbirine anma ölçüsüne yakın ya da çok hafif küçük olabilir. Bu zaten onu sağlamak için. Ee, devam ediyoruz. Ne yapar bunu? Ee, elli dört virgül elli dört virgül dokuz yüz yetmiş dokuz dokuz yüz yetmiş dokuz milimetre. Bunun anlamı şu. Bu, bu ölçü, bu ölçü, bu çap imal edildikten sonra elli beş virgül sıfır sıfır dokuz ile elli dört virgül dokuz yüz yetmiş dokuzdan büyük de olmamalı, küçük de olmamalı. Olursa o zaman bizim bu tolerans değerimizi karşılamamış olacak ve e, parça hatalı e, kabul edilecek ve kullanılamayacak. E, bu aradaki değerlerin hepsi olur. Yani elli beş virgül sıfır sıfır sekiz de olur. elli beş virgül sıfır sıfır beş de olur. elli dört virgül dokuz yüz seksen de olur. Onların hepsi geçerli ama bu rakamdan aşağı düşmeyecek, bundan yukarı çıkmayacak. E, tolerans e, düzgün e, olsun, parça yerinde uyumlu bir şekilde çalışsın diye. Bir diğer değerimiz e, altmış H beş. Şimdi altmış ölçüsünü bulacağız. altmış şurada, e, H beş burada, sıfır eksi on üç değerimiz, e, sıfır e, ve eksi on üç mikron cinsinden. Bunu düzgün yazalım. Çap altmış, üst değer sıfır, alt değer eksi işaretini tabi koyacağız. Eksi sıfır virgül sıfır on üç. En büyük ölçüsü, en büyük ölçüsü bunun ne olur? altmış e, artı üst değer sıfır ne yapar? altmış virgül sıfır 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 yapar. En küçük ölçüsü nedir? altmış eksi sıfır virgül sıfır on üç. sıfır on üç eşittir ne yapar? elli dokuz virgül dokuz yüz seksen yedi. dokuz yüz seksen yedi. Ee, anma ölçüsünden toleransı çıkartarak ya da toplayarak üst ve alt değerleri bulduğumuzu söylemiştik. Milimetre. Devam edelim. yirmi sekiz büyük N yedi, yirmi sekiz ölçüsü büyük N yedi. yirmi sekiz ölçüsü şurada. Buradan N yediye gidiyoruz. N yedi nerede? Şurada. Eksi yedi, eksi yirmi sekiz. Evet. Eksi yedi, eksi yirmi sekiz. Mikron cinsinden normal yazalım. Milimetreye dönüştürelim. yirmi sekiz ölçüsü. Eksi sıfır virgül sıfır sıfır yedi, eksi sıfır virgül sıfır sıfır, şey özür dilerim, yirmi sekiz. yirmi sekiz. Şimdi ikisi de eksi. Ee, yani bu geçme türü neymiş? Sıkı geçme. Ee, delik için daha büyük bir ölçü olmaması gerekiyormuş. Tolerans bu şekilde. Bunun en büyük ölçüsü, en büyük ölçüsü yirmi sekiz eksi sıfır virgül sıfır sıfır yedi. O da elli dokuz virgül elli dokuz şey aman yirmi dokuz virgül yirmi sekiz yirmi dokuz yirmi yedi virgül özür dilerim yirmi yedi virgül dokuz yüz şunu yanlış yazmışız. dokuz yüz o doğru da doksan üç milimetre. Kafa gitti. En küçük ölçü yirmi sekiz eksi sıfır virgül sıfır yirmi sekiz. O ne olacak? yirmi yedi virgül dokuz yüz yetmiş iki, yirmi yedi virgül dokuz yüz yetmiş iki milimetredir. Ee, bu delik olduğu için, büyük harfle yazıldığından delik olduğu için N yedi sıkı geçme olduğundan daha büyük ölçü sıkı geçmeyi sağlamayacaktır. Boşluklu geçmeye sebebiyet verecektir. O nedenle bu ölçülerin üstüne çıkılmasına tolerans aralığı izin vermiyor. Diğerleri birbirlerine benziyor. Bunları tekrar etmeme e, gerek yok. Tolerans tablosundan bularak gidiyoruz. Bir diğer örnek e, burada ise şu. Aşağıda montajı verilen mil ve delikli alıştırmaların sapma değerlerini hesaplayınız. Alt kısımdaki tolerans antetine yazınız. Ee, bir delik var, iki parça, bir tane de mil var. Bunlar birbirine takılmış. Ee, bunların toleransları verilmiş. Biz şimdi ona göre e, alt ve üst sapma değerlerini tablodan bulup hesabını yapacağız. Şimdi öncelikle çap e, otuz iki, Çap otuz iki, H yedi, küçük K altı. Bunun tolerans değerleri bu ilk büyükle yazılı olan delik, küçük olan mil idi. Hemen H yedi için tablodan tolerans değerlerini bulalım. Çap otuz iki H yedi. Çap otuz iki H yedi artı yirmi beş artı sıfır. Çap otuz iki. Çap otuz iki şurada otuz ile kırk aralığında geldik. H yedi artı yirmi beşe sıfır. Artı yirmi beş ve sıfır. Ee, aynı şekilde K altıyı bulalım. Şöyle şuraya yazalım. K altı küçük harfle eşittir. Geldik. Ee, buradan K altıya gidiyoruz. Ee, çap otuz iki idi. otuz ikiden devam ediyoruz. Yukarıdan K altıyı bulduk. Artı on sekiz artı iki. Hemen onu da yazıyoruz. Artı on sekiz artı iki. Şimdi H yedi için alt ve üst değerleri hesap edelim. H yedi için çap otuz iki idi. Bunun o zaman ne olacak? En büyük ölçüsü en büyük ölçüsü eşittir otuz iki artı sıfır virgül sıfır yirmi beş mikrondan milimetreye dönüştürdük. Ne yapar burası? E, eşittir diyelim şuraya. E, otuz iki virgül sıfır sıfır iki, şey yirmi beş, özür dilerim, şurası yirmi beş olacak. yirmi beş sıfır virgül yirmi beş. Bir tane sıfır fazla yazdık. Silelim şunu. sıfır virgül yirmi beş. Ee, en küçük ölçü ne olur? otuz iki artı alt değer sıfır. Ee, o da eşittir otuz iki virgül sıfır sıfır sıfır. Şimdi K altı için otuz iki milimetrelik çapın hesabını yapalım. En büyük ölçü ölçü eşittir ne olur? otuz iki artı sıfır virgül sıfır on sekiz. O da eşittir otuz iki virgül sıfır on sekiz. En küçük ölçü eşittir otuz iki neydi? Artı değerdi. Artı sıfır virgül sıfır sıfır iki. O da eşittir otuz iki virgül sıfır sıfır iki milimetre. Ee, aynı işlemleri e, bu çap otuz beş D on H küçük h altı için yapalım.
Ee, öncelikle D o'nun tolerans değerlerini e, söyleyeyim. E, artı yüz seksen artı seksen. E, D on neydi? Serbest geçme, geniş, delik geniş olsun diyor. Büyük, çaptan büyük olsun diyor. O şekilde bir aralık vermiş. Ee, H altının toleransını vereyim. Ee, sıfır eksi altmış iki mil için e, sıfır eksi altmış iki. Şimdi hesap yapalım. Ee, mil iç, şey, delik için, D on için, D on için e, en büyük e, ölçü eşittir otuz beş neydi? Artı yüz seksen artı sıfır virgül yüz seksen mikrondan milimetreye dönüştürdüğümüzde o zaman ne yapar? otuz beş virgül yüz seksen. En küçük ölçü otuz beş artı neydi? En küçük ölçü alttaki sıfır virgül sıfır seksen. O da otuz beş virgül sıfır seksen eder. Geldik mil için, H altı için hesabı yapalım. En büyük ölçü eşittir. Üst değer neydi? sıfır. otuz beş artı sıfır virgül sıfır sıfır sıfırdır. Mikron cinsinde, mikronu milimetreye dönüştürdüğümüzde burası otuz beş virgül sıfır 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 eder. En küçük ölçü eşittir otuz beş e, e, eksi sıfır virgül sıfır altmış iki, o da otuz dört virgül otuz sekiz, e, dokuz yüz otuz sekiz, özür dilerim, dokuz yüz otuz sekiz, şurayı düzeltelim. otuz dört virgül dokuz yüz otuz sekiz eder. Şimdi bunlar bu antede işleyelim. Ee, otuz beş ölçüsü H altının en büyük ölçüsü neydi? otuz beş virgül sıfır sıfır sıfır. En küçük ölçüsü otuz dört virgül dokuz yüz otuz sekiz. D onun en büyük ölçüsü otuz beş virgül yüz seksen. En küçük ölçüsü otuz beş virgül sıfır seksen. K altının en büyük ölçüsü otuz iki virgül sıfır on sekiz. otuz iki virgül sıfır on sekiz. En küçük ölçüsü otuz iki virgül sıfır iki. iki virgül sıfır sıfır iki. H yedinin en büyük ölçüsü otuz iki virgül sıfır yirmi beş, otuz iki virgül sıfır yirmi beş. En küçük ölçüsü otuz iki virgül sıfır sıfır sıfırdır. Antet işleme şekli de bu şekilde.